Selam kızlar, selam arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Deniz Efendi tutturdu, sarma da sarma. Ben sararım dedi. Ben sararım. Sabahtan beri, daha doğrusu haftalardan beri uğraşıyorum ama bu sabah tamamen böyle e, kendine çok güveniyormuş, sararım falan dedi. Bakalım oturdu oraya ama bu işler oraya oturmakla olmuyor. O kadar çok yaprak çıkardım ve o kadar çok yaprak e, sarma içi hazırladım ki bilmiyorum artık bu gece gece yarısına kadar Deniz'le birlikte sarma saracağız. Hazır mısın Deniz Efendi?
Hazırım.
Telefon elindeyken mi hazırsın? Eldivenleri takacaksın eline, ellerini yıkacaksın. Yani hayatında hiç sarmayı sarmamışsın bile. Beni de böyle şeylik yaptın. E, aşka getirdin, sarma aşkını. Yapraklar annemin annemden getirdiğim yapraklar ve çok ince, zar gibi. Bilmiyorum nasıl olacak kızlar. Düşündüm, hem sohbet ederiz hem dedim sarmamızı sararız. Öyle yani kızlar, başlayalım biz Deniz Efendi ile birlikte.
Hemen sararız ya.
Sarar mıyız? Orada dünya kadar, aman Allah'ım Allah'ım, bir kilodan fazla pirinç var. Saatimiz üçü on geçiyor, bakalım. Sardığımı pişiririm zaten. Kalanını da otururken burada sararım kızlar. Ee, şaka tabii ki de, Deniz sarma falan saramaz. Tabii ki de iş bana kaldı. Kahvem de şurada dursun kızlar. Başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ay. Yaprağın güzelliğine bakın. O kadar çok yaprağım var ki. <laughs> Bayağı fazlaymış. Daha da fazla alabilirdim ama almadım. Kim uğraşacak bunu sarmakla? Bu yapraklar ince. Hani benim buradan aldıklarım kalın yaprak olduğu için hem dut, dut yaprağı gibi onlar çabuk çabuk sarılıyordu. Bunlar incecik. İncecik kızlar, kızçeler. Yaprak sarmak iyiymiş. Stresi azaltırmış. Hamurla oynamak, yaprak sarmak. Dur bakalım stresimizi azaltacak mı? Stresim de yok ama. Sizler ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz? Ne pişiriyorsunuz? Ay ne iyi oldu buraya gelmem. Yemin ediyorum mutfakta pişerdim ben. Burası serin, klima çalışıyor. Pefir pefir. Oh, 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 oh. Hiç terlemiyorum şu anda. Burada e, rahat bir şekilde sarmalarımı sarabilirim. Bu ne ya, küçük küçük. Allah Allah. Yaprak e, şey yaprak tuzlu olduğu için sarmamın içine hiç tuz atmadım arkadaşlar. Tuzlu olur diye. Bakalım. Ay eldiven getirdim. Canoş'un bana getirdiği eldivenlerin sonunu takayım da eldivenle sarayım. Deniz versene eldivenleri şurada. <laughs> Hiç yerimi bozmayayım. Son eldiven, başka yok. Son. İki tane kalmıştı. Biri bir yerdeydi, biri bir yerdeydi. Ondan sonra Dedim takayım sonuncusunu da. Sonuncusu olduğu için bunları kullandıktan sonra yıkayacağım, gene kurutacağım, <laughs> kenara koyacağım kızlar. Çöpe möpe atmak yok artık, bitti. Eldivenler. Rengi de ne güzel, mor mor. Öyle yani kızlar. Kızlar depremi hissettiniz mi? Hissettim ben. Deniz de hissetti. Hissettik yani. Hissetmedik desek yalan olur. Ama tabii ki de geçenki gibi yirmi üç Nisan'daki olan gibi değil. Kısa sürdü. Ben Cano'yla konuşuyordum telefonda. Telefonda naklen izledi o da depremi. Tabii anlamamıştır sarsıntıyı. Telefonumuzda deprem e, neydi Deniz o deprem bildirimi miydi?
Deprem ağı.
Deprem alarmı, ha, o vardı. Ben kendiminkini silmiştim. Çünkü gece gündüz sürekli alarm veriyor. İnsan ister istemez ürküyor. Kendimden silmiştim. Deniz'e de o kadar sil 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 dememe rağmen silmemiş. Dün de telefonu gelmiş oturduğum yerde şarja takmış. Telefona konuşurken şöyle baktım ki Deniz'in telefonun ekranı kıpkırmızı oldu. Yazdı orada altı nokta bir deprem olacak. Yani tam şöyle bakmayı bırak, şöyle kafamı uzattığım an zaten sallantı oldu. Ya bunu ya önceden otuz saniye önceden haber verin. Ya da bir dakika önceden haber verin. Tam böyle bir saniye bile diyemem yani. Şimdi gene diyorum o görüntüleri silin diyorum ama ı, silmiyor. Çünkü yapabileceğiniz hiçbir şey yok o an. Ama bir otuz saniye kadar şey olsa tabii ki de insan otuz saniyede nerelere gitmez. Öyle yani kızlar. Akşam da yatarken Deniz Efendi'ye dedim. Koskoca çocuksun dedim. Kaçmaya kalkma. Hani ben yatak odasında sen burada yakalanırsın dedim. Allah korusun. Kaçmaya falan kalkma. Yaşam üçgeni oluştur. Kurtulma şansın o zaman olur dedim. Ondan sonra yanına dedim su al, şeker al. En azından dedim bir on beş gün enkaz altında da kalsak suyla şeker seni hayatta tutar. Kendine geldiğinde de dedim sakın korkma. Bir gün doğduk ki bir gün öleceğiz dedim. Kaderimizde alnımıza ne yazıldıysa o olacak dedim. Tamam anne dedi. Bana öyle dedi ama bilmiyorum içten içte korktu mu? Korkuyor mu Deniz?
Biraz.
Korkuyormuş. Boş ver ya. Alnımıza ne yazıldıysa o olacak. Korkmanın ecele faydası. Korkunun ecele faydası yok. Öyle yani kızlar. Allah. Küçücük küçücük yapraklar. Ah anne ah. Ben yaprak istemiyordum. Yaprağı bana o kadar övdü. Tamam yaprak çok güzel ama bununla kim uğraşacak ya? Ben yaprak saracağım zaman alıyordum. Bizim burada kasapta vardı. Eldivenle saramıyorum.
Eldivenle saramıyorum. Kasaptan alıyordum, sarıyordum. Güzeldi. O da tokat yaprağıydı. Çok küçük ya. Bayağı da çok yaprak sarması şeyi hazırladım. İçini çok hazırladım arkadaşlar. Dolu. Dolu dolu. Öyle yani. Bari hepsi şunun büyüklüğünde olsa. Annemle de telefonda konuştum. Dedim yaprak saracağım. Şey dedi. O yapraklar dedi biraz küçük olabilir dedi. Sinirlenme tamam mı dedi. Dedim sinirlensem de yapacak bir şey yok dedim. Sen dedi yaprağın ilk çıktığı zamanda dedi şey yapmadın dedi. Almadın dedi. O yüzden biraz küçük olur dedi. Aslında aldığımızda da bu bu kadar küçük değildi. Birlikte e, aldık. Birlikte salamura yaptık ama acaba salamura olunca biraz çekti mi ki? Şeyde kaynatarak yaptık ya. Suda kaynayınca çekti ellerime. Öyle yani kızlar, kızçeler. Yemesi çok güzel, sarması biraz sıkıcı. Öyle yani. Yaprak sarmasını da sevmeyen hiç kimse yoktur arkadaşlar. Kesinlikle. Bunları yapacağım. Tencereye dik dik dizeceğim. Biz ya kırk beş dakikayı pişiyor zaten. Zeytinyağlı tabii ki de. Kıymalı değil. Kıymalı yaprak sarmasını sevmiyorum. Kimden mesaj geliyor Deniz?
WhatsApp'tan geldi.
Kim yazıyor?
Aras yazıyor.
Söyle arası annem videoda bizi rahatsız etmedi. Boyuna mesaj yazıyorlar. Okulların açılmasına çok az bir zaman kaldı Deniz. Mutlu musun?
Yok.
<laughs> Ben çok mutlu ve huzurluyum. Niye mutlu değilsin?
Değilim işte.
Ey Allah'ım yarabbim. Okula giderken biz çok seviniyorduk okul açılacağı zaman. Hiç okul sevmeme gibi bir durumumuz olmadı yani. Zamane çocukları. Seni sevmedim yaprak dur. Ne zaman biter kızlar bu yaprak? Aslında herkese sayıyla yapmak lazım. Mesela on tane yeter mi Deniz?
Ya on tane kime yetecek?
<laughs> on beş.
Yetmez yine de.
Yeter yeter. Ekmeğinle yersin.
Ekmek arası sağlam mı yiyeceğiz?
Ekmeği, yarım ekmeği açarsın. İçine sarmayı koyarsın.
Bir sürü yağ koydum arkadaşlar sarmanın içini hazırlarken. Ee, ama şu an yağsını göremiyorum. Çekmiş. Şey üstüne koyacağım bol miktarda pişerken. Hayırlısıyla bir saralım da. Hayırlısıyla. Ne oldu, nereye? Telefon çalmış kızlar da. Deniz onu haber veriyormuş bana. Bu sefer ne hikmetse ön kamerayı kullanmayalım dedi Deniz. Arka kameradan yapalım dedi. Bilmiyorum arka kamerada şu an ben nasıl gözüküyorum. Ne yapıyorum. Öbür türlü iyi oluyordu. Yani bir de arka kamera kullanmam. Kendimi görüyordum. Arayanı, mesajını <laughs> görüyordum. Böyle şimdi hiçbir şey göremiyorum kızlar. Öyle yani patır patır depremler oluyor ama hiç kimse hiçbir şeyden uslanmıyor. Herkes hala e, kendi burnunun doğrultusuna gidiyor. Sinir olduğum bir konu var. Gerçekten muhatap olmak istemiyorum. Allah şahidim. Yukarıya benim üst katıma birisi taşındı. Tanımam etmem. Dangalan birisi yani kesin. Hani benim muhatap bırak. E, muhatap olmayı bırakın. Selam verilecek insan değil zaten. Herkes kendini ilk başta e, hareketlerinden ve davranışlarından gösteriyor zaten. Arkadaşım görüyorsun beni. Balkonu bir güzel gıcır gıcır yıkıyorum mis gibi. Çamaşır asıyorum. Çamaşırın üstüne halı çıkarıyor, sirkeliyor ve ben görmüyorum. Genelde burada oturmuyorum. Ya senin tamam bana saygın yok. Ama senin kendine de mi saygın yok? Ben hayatımda gerçekten bu tür terbiyesizlik görmedim. Bilmiyorum vallahi, Allah'a havale ediyorum ama gerçekten apartmanda oturmayı bilmeyen terbiyesizler apartmanda oturmasın. Köyden gelmiş galiba. Köyünde dağında oturmaya devam etsin. Ee, bu kaçıncı kez oluyor? Tekrarlanırsa gerçekten polise haber veririm. Hiç muhatap dahil olmayacağım. Komşuluk ilişkisi diye bir şey var. Komşuluk hakkı diye bir şey var. Yani sen benden utanmıyorsun. Sen Allah'tan da mı utanmıyorsun? Sen etraftaki insanlardan da mı utanmıyorsun? Düşünseniz arkadaşlar, benim aşağıdaki komşum çamaşır assın ya da asmasın. Ondan sonra ben oradan çıkarayım şimdi pis halıları, elektrik süpürgesini çalıştırmayayım diye. Ben o pis halıları çıkarayım. Orada sirkeleyeyim. Bu çok büyük bir terbiyesizlik. Normalde bizim apartmanda ve, ve bu mahallede diyeyim kimse örtü bile sirkelemez. Çünkü herkesin herkese saygısı var. Ne bileyim vallahi.
Diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten muhatap olmak istemiyorum. Çünkü kendine saygısı yok ki ben ona laf anlatayım. Öyle yani. Her yerde var demek ki böyle şeyler. Bundan önce de zaten Suriyeliler oturuyordu mesela. Onlar da bir şey gördüğüm zaman hani rahatsız olduğum konuyu dile getiriyordum. Tamam abla diyorlardı. Hani çok dillerinden anlamasak da o da benim çok dilimden anlamasam da gene de anlaşıyorduk. Tamam diyordu. Bilmiyorum, bir tuhaf. Herkes bir tuhaf olmuş herkes. Midem bulanıyor artık böyle var ya. Kimse kusura bakmasın da bazı insanoğullarından midem bulanıyor. Tiksiniyorum, iğreniyorum. Öyle yani kızlar. Bugün pazarımız var. Taze fasulye diyorum, Deniz yok diyor. Patlıcan diyorum yok. Ispanak diyorum yok. Zaten düzgün ıspanak yok. Ağaç gibi ıspanaklar var. Ne dersen diyeyim yok. İstemem, istemem, istemem. Büyük olan diyorum sakın diyor sebze pişirme. Ne yiyeceğiz? Et yiyeceğiz. Ya sıcakta her gün et mi yenir? Bıktık ya. Ben gerçekten bıktım yani. Tavuktu, köfteydi ama bunlar bıkmadı. Deniz köfte olsa yer misin?
Yerim. Hiç sebze pişmesin bu evde.
Yuh. Hı?
Hiç sebze pişmesin.
Hiç sebze pişmesin mi?
Evet.
Ne yiyeceğiz?
Et yiyelim, tavuk yiyelim.
Ha, ha, ha oldu. Sıcakta. Valla korkuyorum bunlar gut hastalığına yakalanacak diye. Niye taze fasulye yiyordun sen?
Yiyorduk da şimdi ne yiyelim?
He. Bu ara bir de Deniz'in favorisi şey, yoğurtlu sarımsaklı makarna. Yemek olmadığı, yani sevdiği yemek olmadığı zaman onu istiyor. Ne bileyim ben kızlar. Siz de, sizin de böyle yemek sorununuz var mı? Çocuklarınız ne pişiriyorsanız yiyor mu? Ben görüyorum valla milletin anaları ne pişiriyorsa çocukları onu yiyor. Bulgur pilavı yapayım sebzeli diyorum. I ı. Deniz diyor tavuklu yap. Ya tavuklu pilavı yapıyoruz zaten. E, tavuklu bulgur pilavını da Deniz'den başka iki üç kaşık ben yiyorum. Başka yiyen yok, bitiremiyor. Bilmiyorum valla. Aslında kızartma yapsam iyi, karışık kızartma da hava çok sıcak. Şimdi ocakta uğraşamam mutfakta o şeyle. Domates, biber, patlıcan. Karnıyarık istiyorum. Gerçekten canım da karnıyarık. Benim canım da karnıyarık istiyor. Çocuklar istemiyor. Ama yapacağım karnıyarık. Yer misin Deniz kıymasından?
Olur olur yerim.
Patlıcanını?
Patlıcan sevmiyorum ki ya.
Niye sevmiyorum? Patlıcanı bütün dünya seviyor. Patlıcanı bin bir çeşit yemeği oluyor. Neyini sevmiyor?
Ne bileyim sevmiyorum ki. Hoşuma gitmiyor.
Ben çok merak ediyorum. Bunlar evlenince, çocuklar evlenince karıları bunlara ne pişirecek ben çok merak ediyorum. O zaman da var ya, hep diyorum bak ben de geleceğim sizin de evinize. Açacağım tencereleri. Bunları mı pişirdiniz diyeceğim. Bunu mu yiyeceğiz? Niye bu evde et yok? Niye bu evde zor zahmetli yemekler yok? Aynısını ben de yapacağım. Kıyafetlerimi çıkaracağım, atacağım oraya buraya sağa sola. Temizleyin. Banyoya gireceğim, bir el yıkamaya her tarafı ıslatacağım. Hepsini yapacağım. Adak adadım böyle, yani ahtım olsun. Ben büyük oğlanı da söyledim. Geleceğim dedim. Koltukların üstünde dedim şey yiyeceğim, dondurma yiyeceğim, çikolata yiyeceğim. Çöpünü diyeceğim masanın üstüne koyacağım ya da yere atacağım dedim. Benim büyük olan çok pasaklı, çok dağınık. Öyle yani. Öyle yani kızlar. Öyle deyince gülüyorlar şimdi. Zannediyorlar ki şaka yapıyorum. Hiç de şaka yapmıyorum. Deniz Efendi duyuyorsun değil mi?
Hmm.
Evleneceğiniz karıları da ben seçeceğim. Özellikle Deniz'in karısını da ben seçeceğim. Ne diyorsun?
Ne?
Senin evleneceğin karıyı da ben seçeceğim.
Yani olur mu öyle şey?
Ne demek olur mu? <laughs> Sana böyle boylu, poslu, tuttuğunu koparan yarma gibi böyle <laughs> bir kız beğeneceğim.
Köy kızı mı?
Köy kızı. <laughs> Anca senin karnını doyurur. Bir kere böyle bir konu olmuştu da Deniz şey demişti arkadaşlar. Anne evleneceğimiz karıları da mı sen seçeceksin? Evet dedim, ben seçeceğim. Öyle bir dünya yok. Hatta Deniz'e diyorum böyle. Sakın diyorum aşık maşık aşık olmayı bırak. Şöyle gözün ucuyla bir kıza bile bakmayacaksın benim iznim olmadan. Gülüyor. Dalga geçiyor yani benimle. Deniz daha bir tabak anca sarabildik ha. Bir tabak bile yok.
Hmm.
Şu kadarcık.
Çok mu var ki daha?
Dolu. Bu yeter mi sana? Doyar mısın bununla?
Yetmez o yetmez.
Yeter yeter. Bir kişiye bu kadar yetmez mi?
Yetmez ki bence.
Vallahi herkese, herkesin yiyebileceği kadar saracağım. Gerisini de geç <laughs> otururken saracağım. Öyle çok pişirmek yok. Üstüne de güzel limonları dilimledim mi? <laughs> Yeme de yanında yat. Süper vallahi. Aa, yırtılma.
Bu bana lazım mıydı? Ben şimdi yaprak sarmasına giriştim. Çok istedi çocuklar, yapayım bari. Ha, iki tane daha koydum sana, bu kadar yeter.
Yani.
Bir şeyi böyle az ye ki tadı damağında kalsın. Kim o hapşuruyor dışarıda?
Bilmiyorum ki.
Biri felaket şekilde hapşuruyor. Herhalde şifayı kaptı. <coughs> Kahve de soğudu. Deniz bir duraklatsana. O kadar ince. Ah ah ilahi adalet kızlar. Kime ah ettiysem Allah burnundan fitil fitil getiriyor. Sadece bu kadarını söylemek istiyorum. Yüce adalet. Allah'ın adaleti. Allah'ın adaleti. Şükür Allah'a. Kimse benim ahımı almasın. Ahımı alanlar bedelini çok ağır ödüyor. Çok. Öyle yani kızlar, kızçeler, Deniz'de sen benim ahımı alma sakın.
Tamam.
Duydun mu? Bu sinek mi geldi?
Nereye?
Sakın benim ahımı alma.
Tamam.
Benim ahım senin olsun mahşere kadar. Eşidirsen. Başa düştün. Öyle yani kızlar. Deniz Efendi'nin yiyebilecek <laughs> sarmayı sardık şimdi. Ege Efendi'nin yiyeceğini saralım. Sonra Ufuk Efendi'nin, sonra tabii ki de Asi kadının. Valla sarma marma varken diyet niyet olmaz. Yanına da sarımsaklı yoğurt. Of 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 yeme de yanında yat. Ne diyorsun Deniz bu işe?
Olur, çok güzel olur.
Nasıl?
Çok güzel olur. Dur dur. Yani ahım var diyorsun da benim de çok ahım var. Bana da hep, hep laf söylüyorlar.
He doğru. Bak çocuk haklı, vallahi haklı. Doğru. Sana laf söyleyenlerin gözü çıksın. Benim ballı kaymaklı oğluma laf söyleyenin gözü çıksın. Evet çocuk bak unutmuyor arkadaşlar. Hani diyoruz ya aman boş ver konuşmayalım etmeyelim. Ne zaman video yapsam Deniz yanımda olsa mutlaka bir şey söylemek istiyor. Doğru. Çok yürüdüler çocuğumun üstüne. Göze çıkasıcılar. Söyleyeceğimiz sadece Allah'ından bulsunlar. Çocuk unutmaz. Çocuklar unutmaz. Kızlar, kızceler. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Üf. Deniz çok yoruldum.
Ne oldu?
Çok yoruldum.
Dinlen biraz.
<laughs> Dinlersem de dinlenmesem de ben saracağım. Yaprak çok ince kızlar. Çok ince, çok çok çok. Alırken bile dikkatli almam lazım yırtılmasın diye. Baksanıza. Bak bak bak. Buna bak, buna bak, buna bak, incecik.
Bizim Cano da toplamış dut yapraklarını, basmış bidona. Neymiş, dut yaprağından daha iyi oluyormuş sarma. Öğretemedim ona. Kendi böyle Türk yemeklerimizi bir türlü öğretemedim. Türk lezzetlerini, Türk mutfağını. Öğreteceğiz inşallah kızlar. Ama sarınca da insanın hoşuna gidiyor. Bak bak ne kadar güzel. Bunları biraz daha kalın sarsam hem doyarım Deniz'e. Kalın kalın sarayım mı?
Olur.
Cano da öyle kalın kalın sarıyor. Dedim çok kalın sarmışsın. E anca doyarıp diyor. Pizza yaparken de öyle çok kalın yapıyor hamurunu hamurunu. E anca doyarıp diyor. Mesela benim geçen gün ben pizza yaptım ya. O ondan bir tepsi anca yapıyor. Kap kalın. Ekmek gibi. Hatta diyorum ona ben <laughs> sucuklu ekmeğin işte güzel olmuş falan. He he diyor, güzel oldu diyor. Annemlerle biz yaprak sardığımız zaman çok kalabalık sarardık. Hani e, bir saatte koca koca kocaman tencereyle iki tencere sarardık. Bir saatte o da. Kimse yorulmazdı. Burada ben tek olduğum için bayağı bir uzun sürecek kızlar. Şeyde e, tencereye dik koymayanlar e, tencerenin dibine yaprak koyuyor arkadaşlar. Bol miktarda ve her tarafını yaprakla döşüyor. Ne gerek var yaprağı <laughs> ziyan edeceğim ben. Dik dik dizerim. Dik dizdiğimiz zaman hepsi aynı şekilde pişiyor. Bir de hiç pirinci dışarı çıkmıyor. Ah bunun piştiği günü görsem, piştiği zamanı. Şöyle tencereyi tepsiye boca etmişim. Yeme de yanında yat. Mis mis. Yememe gibi bir lüksümüz yok zaten. O kadar özendim ki bu yaprak sarmasının harcını hazırlamaya. Çok bol soğan var içinde, çok. Tarçınından tutun da dolma fıstığına kadar, kuş üzümüne kadar. Deniz hemen bana yan yan bakıyor arkadaşlar. Dolma fıstığı koyma demişti ama koydum. Ege'ye söyleme sakın.
Hı hı.
Sen biraz dedikoducusundur, söylersin. <laughs> Sonra da yanlışlıkla söyledim dersin. Kapı mı çalıyor?
Yok.
Kapı sesi duydum sanki. Bir ses duydum sanki Deniz.
Başka yerden gelmişler.
Evet kızlar, sonunda. Ay çok uzun sürdü ama koca bir tencere sarmayı yaptım. Bunları ben dik dik koydum arkadaşlar, daha güzel pişsin diye. E, bir kısmını almadı, onu da üstlerine şöyle şöyle atıverdim. Gerçekten tencere çok büyük. Ondan sonra sulu köfte yapıyordum ya.
Top köfte işte onu pişirdiğim tencere anca yani bayağı da çıktı. Çok uğraştırdı beni, çok yoruldum. Bir daha yani önümüzdeki bir üç ay daha yaprak sarmam herhalde. Şimdi kaynar suyu koyacağım. Tepesinden aşağıya kaynar suyu kaynattım. Etrafı toparladım. Yani şöyle şey var. Ee, sarmayı ocağa koyup da etrafı öyle toplamıyorum. Önce etrafı topluyorum. Ondan sonra <laughs> sarmayı koyuyorum. Vallahi kızlar koydum suyunu. Şimdi kapağını kapatıyorum. Birazdan bol miktarda yağ koyacağım. Bir beş dakika sonra. Neyse şimdi koyalım bari yağsını. Bu kadar yeterli sanırım. Bayağı koydum. Pişmeye bırakıyorum kızlar. Biraz kaynasın. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Allah'tan bulaşık makinesi de boşmuş. Çıkan bütün <laughs> bulaşıkları, şeyleri Deniz'le birlikte attık vallahi makineye. Ama çok yorucuydu. Çok inceydi yaprak. Çok zorlandım sararken. Evet kızlar, sarma pişti ama ben bunu nasıl boşaltacağım? Şöyle bakın. Ay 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 çok zor olacak. Şöyle mi yapsam acaba? Tencerede o kadar sıcak ki. Bunu boşaltmam lazım. Bir tane tadına baktım. Tadı muhteşem. Of. Aman Allah'ım çok ağır. Ay elim yandı. Çıkıyor mu acaba? Çıkacak mı? Bol yağlı. Of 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 of. Oo kızlar. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Vay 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 vay. Şu güzelliğe bakın. Koca bir tencere yaprak sarması. Bilmiyorum oradan nasıl gözüküyor. Dumanı üstünde. Harika mı harika. Çok uğraştım ama gerçekten uğraştığıma değdi. Tadı, tuzu, her şeyi mükemmel. Bizlere afiyet olsun kızlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Asi Kadın'la kalın. Like'larınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Öpüyorum hepinizi. Hadi eyvallah.